Muhammed Suresi adını ikinci ayette geçen peygamberimizin isminden alır. Medine döneminde indirilmiştir. Rivayetlere göre surede geçen on üçüncü ayet, Resulullah'ın Mekke'den Medine'ye hicret ettiği ilk gece nazil olmuştur. Bu ayette, seni yurdundan çıkaran şehirden daha güçlü nice şehirleri biz yok ettik buyurulmaktadır. Bu ifade hem hicretin ağırlığını hem de Allah'ın kudretini gözler önüne serer. Bazı kaynaklarda sure, içinde savaş ve mücadeleden söz edilmesi sebebiyle Kıtal Suresi olarak da anılmıştır. otuz sekiz ayetten oluşur. Sure üç temel bölüm halinde ele alınabilir. İlk bölümde iman edenler ve inkar edenlerin durumları karşılaştırılır. İnkar edenlerin yaptıkları işlerin boşa çıkacağı, müminlerin ise Allah'ın yardımıyla hem dünya hem de ahirette huzura kavuşacağı vurgulanır. Özellikle Bedir Savaşı'na katılan müşrikler ya da İslam'a girmek isteyenlere engel olmaya çalışan kişiler bu ayetlerde işaret edilen kimseler arasındadır. Ancak bu yalnızca onlarla sınırlı değildir. Çünkü hak dine girmek isteyenleri engelleyen herkes bu kapsamın içine girer. Dördüncü ayette ise savaşın kaçınılmaz olduğu bir gerçek olarak anlatılır. Allah dileseydi kafirleri bizzat cezalandırırdı ama müminlerin imanlarını kanıtlamaları, fedakarlık göstermeleri ve sabırla sınanmaları için savaş bir imtihan olarak emredilmiştir. Bu aslında müminlere büyük bir onur ve sorumluluk yükler. Çünkü Allah yolunda mücadele edenlerin çabaları asla boşa çıkmaz. Onların ödülü Rablerinin hazırladığı ebedi cennetlerdir. Devamında kafirlerin dünyadaki geçici hayatları ile müminlerin ahiretteki yüce konumları karşılaştırılır. on üçüncü ayette Peygamberimizin Mekke'den hicrete zorlanması hatırlatılır. Bu, tarih boyunca peygamberlerin yaşadığı ortak bir kaderdir. Daha güçlü topluluklar da Allah'ın emirlerine karşı geldikleri için helak edilmişlerdir. Bu kıssa müminlere sabır ve metanet tavsiye eder. Surede ayrıca Allah yolunda olanlara yardımın doğrudan Allah'tan geleceği belirtilir. Allah'a yardım ederseniz o da size yardım eder ve ayaklarınızı sağlam bastırır buyurulur. Bu her dönemde müminlerin kalbine umut ve güç veren bir ilahi müjdedir. Buna karşılık inkar edenler Allah'ın indirdiğinden nefret ettikleri için başarısızlığa uğrayacak, amelleri sonuçsuz kalacaktır. on beşinci ayette ise cennetin tasviri yapılır.
Müminlere vaat edilen cennette tadı hiç değişmeyen su ırmakları, bozulmayan süt ırmakları, içenlere zevk veren şarap ırmakları ve süzülmüş bal ırmakları vardır. Bir çeşit meyve ve Rablerinden bir bağışlama ile birlikte ebedi bir hayat vardır. Bu, ateşte kaynar sular içirilip bağırsakları parçalanan kimselerin azabıyla karşılaştırılır. İki tablonun yan yana konulması, insanlara tercihlerinin sonucunu apaçık göstermektedir. Münafıkların ise farklı bir yüzü vardır. Ayetlerde onların peygamberin meclislerinde, Kur'an ayetleri okunduğunda, özellikle de savaş konusuna değinildiğinde nasıl bir ikiyüzlülük sergiledikleri anlatılır. Sözde dinleyen ama sonrasında alay eden bu kişiler için Allah kalplerini mühürlemiştir buyurur. Onların dünyada da ahirette de bir kurtuluşları yoktur. Bu bölümde açıkça görülür ki Muhammed Suresi sadece geçmiş bir tarih anlatmaz. O her dönemde müminlerin yaşadığı zorluklara ışık tutar. Müminleri sabra, fedakarlığa ve Allah'a sadakatle bağlı kalmaya davet eder. Çünkü iman yalnızca sözde değil, hayatın her alanında gerektiğinde can ve mal ile gösterilmesi gereken büyük bir teslimiyettir. İşte Muhammed Suresi bu teslimiyetin değerini hatırlatan, müminlerin gönüllerine umut veren ve onları daima diri tutan güçlü bir mesaj taşır. Muhammed Suresinin ikinci bölümünde münafıkların iç dünyası, davranışları ve ikiyüzlülükleri çok çarpıcı şekilde gözler önüne serilir. Ayetler onların peygamberin huzurunda oturduklarında sözde dinleyici gibi göründüklerini fakat dışarı çıktıklarında alay edip "biraz önce ne söylendi" diye birbirlerine sorduklarını anlatır. Aslında bu onların kalplerinin hakikate kapalı olduğunun göstergesidir. Allah onların arzularının peşinden gitmeleri sebebiyle kalplerini mühürlemiş, hidayetten mahrum bırakmıştır. Bu tasvir Medine toplumunun gerçek bir fotoğrafıdır. Çünkü Medine'de samimi müminlerin yanı sıra içlerinde nifak taşıyan, yani iki yüzlü davranan kimseler de vardı. Bunlar iman ettiklerini söyler ama zor zamanlarda müminlere destek olmazlardı. Hele ki savaş söz konusu olduğunda onların yüzleri solardı. Kur'an bu ruh halini çok etkileyici bir benzetmeyle anlatır. Savaş ayeti indiğinde kalplerinde hastalık bulunanların yüzleri ölüm korkusundan bayılan kimseler gibi olurdu. Bu benzetme onların samimiyetsizliğini ortaya koyar. Oysa müminler için en güzel davranış Allah'a sadakatle bağlanmak ve zorluk anında geri adım atmamak olmalıydı. Çünkü savaş sadece bir çatışma değil, aynı zamanda imanla imtihanın bir parçasıdır. Allah'ın yardımı sadık olanların yanındadır.
Ayetlerde güzel olan itaattir, dinen ve örfen makbul sözdür denilerek müminlere bu gerçeğin altı çizilir. Devamında yönetimi ele geçirselerdi yeryüzünde fesat çıkaracak, akrabalık bağlarını koparacak olan kimselerden bahsedilir. Allah'ın laneti işte bu tür kimseler üzerinedir. Onların kulakları sağır, gözleri kör edilmiş gibidir. Çünkü Kur'an onlara okunur, gerçek gözlerinin önünde serilir ama onlar düşünmek yerine yüz çevirirler. Bu nedenle Allah kalpleri üzerinde adeta bir kilit olduğunu bildirir. Burada çok önemli bir noktaya işaret edilir. Doğru yol apaçık ortaya konulduktan sonra bile sırt çevirenlere şeytan yaptıklarını süsler. Onlara yanlışlarını doğru gibi gösterir, onları sahte bir güven içinde bırakır. Bu yüzden Allah'ın gönderdiği vahiyden hoşlanmayan kimseler düşmanlarla gizli pazarlık yapar. Bazı konularda sizin dediklerinizi yapacağız derlerdi. Bu tavırları onların ikiyüzlülüğünü daha da belirgin kılar. Allah gizlediklerini bildiğini bildirerek müminleri uyarır. Münafıkların sonu çok ağırdır. Melekler onların canlarını alırken yüzlerine ve arkalarına vura vura alacaklardır. Bu onların dünyada oynadıkları ikiyüzlü oyunun acı bir karşılığıdır. Çünkü Allah'ın hoşnutluğunu kazanacak şeylerden uzak durmuş, onu öfkelendiren davranışların peşine düşmüşlerdir. Onların amelleri de bu yüzden boşa çıkarılmıştır. Kur'an, bu noktada kalbinde hastalık bulunanların aslında kendilerini kandırdıklarını hatırlatır. Onlar, kin ve gizli düşüncelerinin Allah tarafından açığa çıkarılmayacağını zannederler. Oysa Allah dilerse peygamberine onları yüzlerinden tanıtır. Konuşma tarzlarından bile onların kim oldukları belli olur. Böylece gizlediklerini saklayamazlar. Ayetlerde müminlere yönelik bir başka mesaj ise şudur: sizi deneyeceğiz. Bu sınav kimin gerçekten Allah yolunda mücadele edeceğini, kimin sabırla zorluklara göğüs gereceğini ortaya çıkaracaktır. İnsanların sadece sözleri değil, davranışları da açığa çıkacaktır. Bu ilahi sınav, toplumun içindeki sahte samimiyetleri ayıklamak için kaçınılmazdır. Münafıkların aksine samimi müminlere verilen öğütler açık ve nettir. Allah'a ve Resulüne itaat edin. Yaptığınız işleri boşa çıkarmayın. Çünkü hak yolun önünde engel oluşturan, Resul'e karşı çıkan kimseler Allah'a hiçbir zarar veremez. Ancak kendi amellerini sonuçsuz bırakırlar. İkinci bölümdeki bu anlatım bir toplumun içindeki iki farklı zümreyi net bir şekilde ortaya koyar.
Bir yanda Allah'a ve Resulüne bağlı olan, gerektiğinde canını ve malını ortaya koyan sadık müminler, diğer yanda görünüşte mümin gibi davranıp içeride nifak taşıyan, korku anında yüzü değişen, hakikate karşı ilgisiz münafıklar. Bu tablo sadece Medine dönemine ait değildir. Her çağda müminlerin yanında bu tür samimiyetsiz insanlar var olmuştur. Muhammed Suresi bu gerçeği hatırlatarak müminlere uyanık olmayı, kalplerini daima Allah'a bağlamayı, zorluklar karşısında gevşeklik göstermemeyi öğütler. Çünkü Allah'ın yardımı yalnızca sadakat gösterenlerin üzerindedir. Muhammed Suresinin üçüncü bölümünde müminlerin hayat anlayışıyla dünya hayatına dalmış kimselerin bakış açısı arasındaki fark güçlü şekilde vurgulanır. Ayetler bu dünyanın geçici süslerine aldananların aslında hakikati göremediklerini hatırlatır. Onlar için dünya malı, şöhret ve geçici zevkler birer amaçtır. Oysa müminler bilirler ki dünya, ahiretin yanında sadece kısa bir gölgeden ibarettir. Allah müminlere bu hakikati kavratmak için savaş meydanlarını bir imtihan sahnesi olarak gösterir. Çünkü savaş sadece düşmanla çatışma değil, aynı zamanda iman, sabır, sadakat ve teslimiyetin bir sınavıdır. Kimin gerçekten Allah için yaşadığı, kimin ise menfaat peşinde olduğu bu zor anlarda belli olur. Nitekim Allah, yolunda mücadele edenlerin hiçbir emeklerini boşa çıkarmayacağını müjdeler. Onların attıkları her adım, verdikleri her fedakarlık ahirette büyük bir karşılık bulacaktır. Bunun karşısında ise Allah'ın dininden yüz çevirenlerin durumu anlatılır. Onların yaptıkları işler boşa çıkar, dünyada da ahirette de fayda görmezler. Çünkü Allah için olmayan bir çabanın kalıcı bir değeri yoktur. Bu yüzden ayetlerde müminlere net bir uyarı yapılır. Allah'a yardım edin ki O da size yardım etsin. Bu ifade müminin hayatına yön veren temel ilkelerden biridir. İman sadece bir inanç beyanı değil, aynı zamanda aktif bir gayret ve sorumluluk bilincidir. Ayetler müminlerin ayakta dimdik durmaları gerektiğini, kalplerinde bir zaaf barındırmamaları gerektiğini de hatırlatır. Çünkü zaaf insanı düşman karşısında zayıf düşürür. Allah'ın yardımı ise ancak sabreden, sebat eden ve samimi olanların yanındadır. Son olarak bu bölümde Allah'ın müminlere verdiği söz yeniden hatırlatılır. Onlar Allah'ın davasına sahip çıktıklarında Allah da onların adımlarını sağlamlaştıracak, yollarını aydınlatacaktır. Böylece müminler hem bu dünyada huzur bulacak hem de ahirette ebedi kurtuluşa kavuşacaklardır.